Merhaba gençler. Şimdi şu gördüğünüz dik yatak isimli parçayı beraber oluşturalım. Bakın bazı ölçüleri eksik. O ölçüleri çizim yaparken bulacağız. Ona göre çizimimizi yapacağız. Öncelikle resim iki görünüş verilmiş bize. Ona göre çizimini yapacağız. Öncelikle bakın parçamızın full boyu, yani şu genişliği kırk, yirmi, simetrik parça olduğu için burada yirmi, toplam seksen. Full boyuna bakıyorum. Şu an parçamın full boyu yok. Önce çizelim, daha sonra bulmasını yaparız. Ön düzleme geldim. Sketch dedim. Bakın parçamı öncelikle görünüş olarak çiziyorum. Şuradan bir tane merkez dikdörtgen aldım. Hatta şöyle dikdörtgen çizdim. Bakın şunu tıkladım çizgimi. Orijinimi tıkladım. Dedim ki midpoint, ortadan yakala. Bakın ne yaptım? Tam ortaya getirdim şeklimi. Bakın şu şekilde aşağı doğru şeklimi çizdim. Bakın daha sonra şöyle hafif bir eğim var. O eğim verelim. Bakın şöyle gelmiş gördüğünüz gibi. Düz gelmiş. Bu şekilde bakın parçanın eğimini oluşturmuş olduk. Şu kısmı eksene çevireceğim. Bakın eksen yaptım. Daha sonra burayı ortalayacağım. Bunun ortasından orijinalde bir tane eksen çizdim. Ekseni tıkladım. Dedim ki ekseni dik yap. Bakın ne oldu? Şu an görsel olarak şu arka kısmı oluşturmuş olduk. Şimdi ölçü vereceğim. Şu alt tarafın ölçüsü altmış. Bakın altmış diye yazdım bu alt tarafın ölçüsü. Şimdi bunun full boyunu bulmaya geldim. Full boyunu nasıl bulacağız? Full boyunu orantı yöntemiyle bulacağız. Mesela şuranın boyunu nereye alalım mesela boy olarak? Boydan bir ölçü alalım. Şu an boyu kırk ikiymiş. Bakın şuradan line'ımı aldım. Şunun ortasından bakın şuraya kadar bir line çizdim. Şu an line resmin arkasında kaldığı için görünmüyor. Ölçülendirelim. Bu noktayla bakın bu nokta arasındaki ölçü otuz yedi nokta doksan dörtmüş. Bakın otuz yedi nokta doksan dörtmüş buranın ölçüsü. Aklımızda tutarız. Ya dursun burada unutmak için. Aynı şekilde bakın tekrardan line'ımı aldım. Şu noktayla bakın en alt noktayı tıkladım. Bakın bu araya arkasına bir tane line çizdi. Bakın bu noktayla bu noktaya tıkladım. Bakın sağa doğru çektim. yüz otuz üç nokta sıfır altı bu ölçüm. Şimdi orantı kuracağım. Nasıl orantı kuruyorum? otuz üç nokta doksan dörde kırk iki ise yüz otuz altı nokta küsüre kaçtır hesabında orantı kuracağım. Direkt üzerine tıklayıp yapacağım. Şunun üzerine tıklayıp.
Bakın ne yapacağım? kırk iki ile bunu çarptığım zaman çarpı kırk iki, yanlış yazdım, kırk iki bölü otuz yedi nokta doksan bana yaklaşık bir ölçü verecek. Bakın ölçüsü yüz kırk yediymiş. Şu anın full boyunun ölçüsü. Ölçtüğümüz ölçüye göre bakın ölçüsü kaçmış? yüz kırk yediymiş. Buranın ölçüsü. Ölçümüz ölçüye göre. Yani ben bunu yüz kırk sekiz alabilirim. Yani şu an boyu yüz kırk sekizmiş. yüz kırk sekiz. Bakın ne yaptım? Buranın boyunu buldum. Daha sonra geldik şu kısmın ölçüsünü almaya. Bakın aynı orantıyı burada kuracağım. Line'ımı aldım. Bu noktadan bu noktaya bir tane line çizdim. Bu noktayla bu nokta arasındaki ölçü kırk dört nokta doksan ikiymiş. Aynı şekilde bunun ölçüsünü yapayım. Üzerinde yapayım. Rahat anlaşılması için. doksan yedi çarpı kırk iki kırk iki bölü otuz yedi nokta doksan dört. Bakın oranın ölçüsü kırk dokuz yani elliymiş. Düz olarak elli alalım ölçüsünü. Yani burayla bura arasındaki ölçü de elli milimetreymiş. Ne yaptım? elli olarak bakın. Burayı da oluşturdu. Bakın şu kısım oluştu gördüğünüz gibi. Oluşmaya başladı. Başka verilmeyen ölçü var mı? Maşallah resimde hiçbir ölçü verilmemiş. Ölçünün hepsi eksik. Şu ölçüyü de bulalım. Bu ölçüyü biz kendimiz bulalım. Bakın şuradan aynı şekilde şuraya, şuradan şuraya bir tane line çizdim. Yine yaklaşık değerde. Yukarıda ölçüsünü çektim. otuz beş nokta elli altı çarpı kırk iki bölü otuz yedi nokta doksan dört kırkmış buranın ölçüsü de. Yani şu an ölçüsü de kırk. Bakın ne yaptı? Buranın ölçüsü de yaklaşık olarak kırk olarak bulduk. Bakın ne yaptım? Arka kısım gördüğünüz gibi yaklaşık olarak oluşturmuş olduk. Arka kısmımızı. Şekil bu şekilde olacak. Onu görmüş olduk. Şimdi alt tarafta yapalım şu alt kısmı. Bakın alt kısmı gördüğünüz gibi on beş. Burada on beş. Zaten şekilden belli. Onu yapmaya gerek yok. Boyun on beş olduğunu. Bak şuraya line çiziyorum bir tane. Line'ımı çizdim. Burayla burası mesafe on beş olarak bakın ne yaptım? Oluşturdum. Şimdi bakın şeklime kalınlık vereceğim. Bakın şu an ne yaptım? Ön görünüş temeli oluşturdum. Şimdi şekilde kalınlık veriyorum. F A üstüme eksi bastırıyorum. Kalınlık ver. Nereye kalınlık vereceğim? Önce şu kısma kalınlık vereceğim. Şeklimin kalınlığı bakın on milimetreymiş. Arka tarafın kalınlığı. on yazdım buraya. Onayladım. Bakın arka kısım ne yaptı? Oluştu. Şimdi alt tarafa kalınlık vereceğim. Şuradan unsur ağacından okumu tıklıyorum. Sketch'imi tekrar bir kere tıkladım. Aktif hale getirdim. Extrude'e bastırdım. Kalınlık ver. Şuraya kalınlık vereceğim. Bunun boyu da bakın elli beşmiş. Şuraya elli beş diye yazdım.
Bakın ne yaptı? Şu kısımda oluşmuş oldu. Bakın ne yaptım? Şu kısmı oluşturdum. Devam ediyorum. Bakın şurada bir tane kanal var. Daha önce en son yaptım o kanalı. Önce şurayı oluşturalım. Yüzeye tıkladım. Sketch dedim. C T R sekiz ile karşıma aldım. Şimdi şurayı oluşturacağım. Buranın ölçüsüne bakıyorum şu an. İki tane daire var burada. Dıştaki daire yapacağım önce. elli. Bakın şuradan line'ımı aldım. Tam ortasına bir line çizdim şuraya doğru. Bir tane daire çiziyorum. Dairemin ölçüsü çapı elli. Bu ölçü yanlış mı verdik? Biz tekrar bakalım. Şu ölçüyü yanlış vermiş olabiliriz. Çünkü çok ufak göründü gözüme. seksen vermedik biz ilk başta orayı. Şu an yanlış mı? Burası seksen olacak. Yanlış vermiştim burayı. Hı. Şimdi düzeldi şeklim. Diyorum şekil niye acayip duruyor? Hı. Şimdi şeklim düzeldi. Tekrardan geldim. Sketch dedim. Bakın ne yaptık? Burayı oluşturduk. Şimdi buranın aşağı olan mesafesi şununla aynı boyda hizada gözüküyor. Yani şurada kaç burası da elli idi. Bakın ne yaptık? Orayı da oluşturduk. Bakın şurada bir çıkıntı var. Dışarı doğru gelmiş kanat. O kanatı oluşturacağım şimdi. C T R sekiz'e karşıma aldım. Bakın şuraya bir tane merkez dikdörtgen çizersem büyük ihtimal işimi görür. Merkez dikdörtgen bir tane çizdim. Bakın şu iç kısmı dört vermiş. Hemen yine aynı şekilde bir tane orantı vuracağım. Bu noktayla bu noktayı tıkladım. Bakın şurayı line'ımızı almadık mı biz? Tekrar line'ımı aldım. Bu noktayı tıkladım. Bu noktayı tıkladım. Bakın bir line oluşturdum. Arkada görünmüyor ama şu an burada görünüyor. Kaç? on dört nokta kırk beş. on dört nokta kırk beşmiş buranın ölçüsü. O dursun şurada. Az önce şurayı almış. Tekrar alalım buranın ölçüsünü. Veya başka bir yere alalım. İşlem kolaylaşsın. Aynı hizada olan. Bakın şurayla şu noktayı tıkladım. Hem anlamış olursunuz daha iyi. otuz iki nokta on altıymış. Bakın buranın ölçüsü. Onayladım. Şimdi bura otuz iki nokta on altı ise otuz altı ise yani ne yapacağım? on dört nokta kırk beş olan ölçüyü çarpı otuz altı çarpı otuz altı bölü otuz iki nokta on altı. Yaklaşık on altıymış ölçüsü buranın ölçüsü. Yaklaşık olarak yani on altı alsak tam denk gelir. Yani şu an ölçüsünü ölçüyorum şuradan on altı olarak Verdim. Bakın ölçüsü on altı. Ne yaptık? Oluşturmuş olduk. Boyunu vereceğim şimdi. Boyunu direkt ben C T L'ye basarak burayı tıkladım. Burayı tıkladım. Dedim ki koniler aynı hizaya getir. Şimdi buna kalınlık vereceğim. F A T eksi bastım, kalınlık ver. Nereye kalınlık vereceğim? Buraya, buraya ve buraya tıkladım. Kalınlığı vereceğim. Kaç bunun kalınlığı? Bakın sol yan görünüşe bakıyorum. Bakın kalınlığı otuz altıymış. Şu görüntü D bir yerine otuz altı yazdım ve onayladım. Bakın ne yaptık? Şu kısımda oluşturmuş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi geldi içindeki deliği delmeye. Şu yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. C T R sekiz ile karşıma aldım. Aynı şekilde bir tane daire. Tam bunun merkezine çiziyorum. Bir tane de aynı az önce yaptığım aynısını yapacağım. Bakın. Hatta dışına doğru şöyle yapalım. Daha sonra dışına çıkarsa düzeltiriz. on altıymış. Yani çapı otuz iki olur. R on altı olduğu için. otuz iki çapı. Kalınlığı dört milimetre. Ya kurtarmadı. Ne yapacağım? Biraz daha yukarı doğru. Hatta bunu silip buraya başka bir tane. Bunu silelim delete'le. Veya gerek yok ya. Bunu uzatalım. Alt tarafına kalınlık vermeyiz. Çıkartmayız. Sıkıntı yok. Bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi. F A T S extrude cut derim, çıkar. Niye çıkaracağım? Burayı, burayı, bakın şu kısmı ve şu kısmı çıkar. Ne diyorum? Through all dedim. Sonuna kadar çıkar dedim. Ve onayladım. Bakın ne yaptık? Şu kısmı da oluşturmuş olduk gördüğünüz gibi. Şu kısım da oluştu. Şimdi ne kaldı? Şurada kanat kaldı. Kanatı yapalım. Yandan bakıyorum şeklime. Sketch dedim. C T R sekiz ile karşıma aldım. Bakın buraya bir tane slot yapacağım ben. Hangi slot? Şu slotu kullanalım. Bakın ne yapıyorum? Buraya bir tane slot çiziyorum. Şöyle slot çizdim bir tane buraya. İçine bir tane daire çiziyorum. Ne yaptım? İçine bir tane dairemi çizdim. Şimdi ölçeğini veriyorum. Kaçmış ölçüleri? otuza on altı. R on beşte çapı otuz yapar. Yani direkt on beş diye verelim. Zaten on beş diye veriliyor. Slot olduğu için. Burada kaçtı? Hemen bakıyorum. Çapı da on altıymış. İşte gidelim çapı. on altı, bakın ne yaptım? Burayı da oluşturdum. Bunun en alttan mesafesi kırk ikiymiş. Bunu tıkladım. Bunu tıkladım. Kaç mesafesi? kırk iki mesafesi varmış. Başka eksik ölçümüz ne var? Bunu verdik, bunu verdik. otuz altı. Yani burayla veremedik bir saniye. Tekrar aldım Smart Dimension'ımı. Burayla bura arası mesafede kaçmış? otuz altı. otuz altıymış. Bakın ne yaptım? Verdim. Ha, şu şekli ölçüsünü yanlış vermişim. Onu tekrar düzeltelim. Önce bunu verelim. Ondan sonra onu tekrar düzeltelim. Bakın bu şekilde yaptık. Bakın ne yapıyorum? Hatta bunu uzatayım. Şöyle az bir şey de uzatayım. Şu, şu araya bir tane line çizeyim. Ki sadece buraya kalınlık versin. Bakın geldim.
Şimdi ne diyorum bakın. Features diyorum. Bak şu kadar kalınlık vereceğim. Ben kalınlığı on ikiymiş. Features eksi bastım, kalınlık ver. Nereye kalınlık vereceğim? Şu kısma kalınlık vereceğim. Tersine doğru kalınlığı on iki. Bakın şuraya yazıyorum. on iki olarak kalınlığı yazdım ve onayladım. Bak, aynı kanattan bir tane karşıda var. Onu da yapacağım. Bakın ne yapıyorum? Şuradan geliyorum. Sketch dördümü aktif hale getirdim. Extrude'a bastım. Kalınlık ver. Bakın şu gördüğünüz kısmı seçtim. Şuradan from yazan yerden surface dedim. Şuradan itibaren kalınlık versin. Select Contour'ı seçiyorum. Şu kısım. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Bakın direktmen oradan itibaren kalınlık verdi. Bakın ne yaptık? Şu kısımda oluştu. Şimdi bakın şu orta bir tane kanal var. Onu yapacağım. Yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. C T R sekiz ile karşıma aldım. Bakın buraya bir tane merkez dikdörtgen çizdim şu şekilde. Bakın şurayla şurası mesafe kaçmış? on beş. Bunun genişliği kırkmış. kırk. Bakın ne yaptık? Features dedim. Extrude cut dedim. Çıkar. Blind olan yeri açtım. Through all dedim ve onayladım. Bakın burası oluştu. Dedim ya şunu yanlış vermişim. Tekrar düzelteyim. Üzerine tıkladım bakın. Unsurlarda bana hangisi olduğunu gösteriyor. Şuradan geliyorum. Üzerine sağ tıklıyorum. Edit Features diyorum. Unsuru düzenle. Geldim. Burası yirmi altı olacak. Çünkü en arkadan itibaren onda vermiştim ya. Toplamı yirmi altı yapıyor. otuz altı oldu toplamı. Bak bunu da oluşturduk. Başka neyim kaldı? Şuradaki destek orta kısım kaldı. Onu yapalım. Yani ona bakalım. on altı ise bu da yirmi. Zaten belli şekilde. Hiç bakmaya bile gerekiyor. Yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. C T R sekiz de karşıma aldım. Bakın ne yapıyorum? Bir tane corner rectangle çizdim bir tane. Bakın bir tane corner rectangle çizdim. Daha sonra line'ımı aldım. Center line'ımı. Şunun ortasından bunun ortasından bir tane center line çiziyorum. Center line tıklıyorum. Diyorum ki yatayda hizala. Dikeyde pardon. Bakın ne yaptı? Oluştu. Az bir şey bunu şu arada kalacak şekilde içe doğru çektim. Şunun genişliği yirmi. Bakın siyahlaştı. Bunun genişliği kaçmış? Bakıyorum şuradan. beş milimetre destek parçası olduğu için. Features. İstersen bunu ripple yapabilirsin ama şu an için sadece görünüş çıkartım için gerek yok. Extrude'e bas dedim. beş milimetre. Buna ne yaptım bakın. Genişliğini verdim. Şimdi şekline bakıyorum. Bakın şurada delik kalmış. Filletler kalmış. Filletler beşmiş. Hemen filete geldim. Bakın şuraya beş yazdım. Nerede var fillet? Bir tane burada var. Bir tane burada. Bir tane burada. Bir tane de burada var. Bakın başka var mı filetim? Şöyle bakıyorum. Başka bir filet yok. Onayladım.
Bakın oluştu. Sadece deliğim kaldı. Bak şu delik kaldı. Onu yapalım. Yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. C T R L sekiz ile karşıma aldım. Daire komutuna geldim. Bakın şuraya bir tane daire çiziyorum. Dairemin çapı on. Geri arkadan yirmi beş, yukarıdan on iki. Dairemin çapı on, on milimetre. Arkadan yirmi beş milimetreydi. Yukarıdan kaç, tekrar bakalım. Yukarıdan da on iki milimetre. Bakın ne yapıyorum? Burayla burası mesafede on iki milimetreymiş. Bakın bunu da çizdik. Şimdi bunu çıkartacağız. Bunun için ne yapıyorum? F A istiyorum. Extrude cut diyorum. Çıkar. Bunu direkt tura alayım. Sonuna kadar fazla fazla çıkarsın, önemli değil. Bakın şeklim başka bir şey kalmış. Bakıyorum şöyle. Arka kısım şeklim bu kadar. Sorusu olan varsa özelden sorabilir. Teşekkür ederim.